Bu sunumumuzda paragrafta anlatım tekniklerini ve hemen ardından da düşünceyi geliştirme yollarını akıl haritaları üzerinde göreceğiz. Pekala, paragrafta anlatım teknikleri dediğimizde bakın 4 ayrı dalımız var. Bunlar paragrafta anlatım teknikleri: açıklama, betimleme, tartışma ve öyküleme. Açıklamayla başlıyoruz. Açıklama dediğimizde burada bir öğretmen var ve bir şeyleri açıklıyor, değil mi? Buradan gelebilir aklımıza. Peki eğer bir paragraf bilgilendirme ve öğretme amacı taşıyorsa ve o paragrafta yorum içeren ifadeler yoksa ve dil de sade ise eğer orada ne vardır? Hangi anlatım tekniği kullanılmıştır? Açıklama kullanılmıştır diyebiliriz. Peki betimleme dediğimizde ise biraz daha nedir? Görsellik ön plandadır. Zaten burada bir kartpostal var ve gözümüze hitap eden bir yapısı var, değil mi kartpostalların? Peki sözcüklerle resim yapma sanatıdır zaten betimleme. Eğer bir paragrafta görsellik ön plandaysa, o paragrafı okuduğunuzda bir tablo seyrediyormuş hissine kapılıyorsanız ve durağanlık da varsa haliyle, çünkü sabit bir şey anlatıyor, bir görünen bir şey anlatıyor, değil mi? Dolayısıyla durağanlık vardır. Eğer durağanlık da varsa orada betimleme yapılmıştır. Paragrafta anlatım tekniklerinden betimleme kullanılmıştır diyebiliriz. Tartışma dediğimizde ise ortaya atılan düşüncenin doğruluğunu kanıtlamaya çalışma. Yani yazar bir paragrafta ortaya bir düşünce atıyor ve onun doğruluğunu kanıtlamaya çalışıyorsa orada ne var? Tartışma var diyeceğiz. Karşısındakiyle konuşurmuş tavrı takınır yazar. Tartışmacı bir anlatım sergiliyorsa eğer o paragrafta. İlk önce eleştirilen düşünceyi açıklar. Yani o düşünceyi eleştirir. Sonra kendi düşüncesini ortaya atar, kanıtlamaya çalışır ve karşısındakiyle konuşuyormuş tavrı takınır. Eğer bunlarla karşılaşıyorsak bir paragrafta orada ne vardır? Tartışma vardır diyeceğiz. Peki öyküleme dediğimizde ise adı üstünde bir öykü anlatılıyorsa paragrafta orada ne vardır? Öyküleme tekniği kullanılmıştır diyebiliriz. Bir olay yer, zaman ve kişiye bağlı anlatılıyorsa, geçmiş zaman kullanılıyorsa, film seyrediyormuş hissine kapılıyorsak o paragrafı okuduğumuzda ve hareket varsa, bakın betimlemede durağanlık vardı sabit bir görsel olduğu için ama burada öykü olduğu için hareket var. Hareket varsa orada öyküleme tekniği var diyebiliriz. Bunlar paragrafta anlatım teknikleri. Düşünceyi geliştirme yolları dediğimizde burada beynimizi görüyoruz. Bu beynimiz ne yapıyor? Düşüncelerini geliştirmeye uğraşıyor. Bakın beyin makine gibi çalışıyor. İşte soru işaretleri var. Demek ki düşüncelerini geliştirmeye uğraşıyor. Düşünceyi geliştirme yolları dediğimizde ise sayısal verilerden yararlanmayla başlıyoruz. Eğer bir paragrafta nesne veya kavramların sayısı özellikleri ön plana çıkarılıyorsa ve istatistiğe dayalı bilgiler kullanılıyorsa orada ne vardır? Sayısal verilerden yararlanma vardır diyebiliriz. Pekala. Tanımlama dediğimizde ise bir kavramın ya da varlığın ne olduğunu bildirme, bu nedir sorusuna cevap verme diyebiliriz. Burada çiftimiz aşkın ne olduğunu bize tanımlıyorlar, değil mi bir nevi? Yani bir kavramın ya da varlığın ne olduğu bildiriliyorsa bir paragrafta ve o paragrafta herhangi bir şey için bu nedir sorusuna cevap veriliyorsa orada tanımlama vardır diyebiliriz. Pekala, kişileştirme dediğimizde insan dışı varlıklara insan özgü nitelikleri aktarma diyebiliriz. Mesela köpek araba kullanıyordu Diye bir cümle görürsek bir paragrafta orada ne vardır? Kişileştirme vardır. Düşünceyi geliştirme yollarından kişileştirme kullanılmıştır diyeceğiz. Karşılaştırma dediğimizde iki kavram, varlık veya olayı benzer ya da farklı yönleriyle ortaya koyma. Peki nasıl ifadeler kullanılır karşılaştırma yapılırken? Oysa, ise, daha, en gibi ifadeler kullanılır. Bakın burada kırmızı elma ve yeşil elmayı görüyoruz. Yani kırmızı elma bir tarafta, yeşil elma bir tarafta. Peki kırmızı elma yeşil elmadan daha güzeldir. Bakın daha ifadesiyle karşılaştırdım. Peki kırmızı elma pek sulu değil, yeşil elma ise epey sulu. Bakın ise sözcüğüyle karşılaştırma yaptım. Peki en güzel elma kırmızı elmadır. Ne yaptım? En sözcüğüyle ne yaptım? Diğer bütün elmalara nazaran kırmızı elmayı kıyaslamış oldum. Peki kırmızı elma pek lezzetli değil. Oysa yeşil elma öyle mi dediğimde oysa kelimesiyle ne yaptım? Bu sefer kırmızı elma ile yeşil elmayı kıyaslamış, karşılaştırmış oldum. Eğer bu tarz ifadeler görürsem bir paragrafta orada düşünceyi geliştirme yollarından karşılaştırma kullanılmıştır diyebilirim. Benzetme dediğimizde kavram, varlık veya olayları herhangi bir ilgiden dolayı birbirlerine benzetme. Peki burada bebek kediye benziyor değil mi? Bakın bebek kediye benziyor. Peki bunu ben benzetme için kullanılacak ifadelerle kullanayım. Peki bebeğin kediye benzediğini benzetme için kullandığımız ifadelerle örnekleyeyim ben burada. Peki bebek kedi gibi. Bakın gibi sözcüğünü kullanarak ne yaptım? Benzetme yaptım. Bir bebek var sanki kedi. Sanki sözcüğünü kullanarak ne yaptım? Benzetme yaptım. Bebek kediyi andırıyor. Andırıyor sözcüğünü kullanarak ne yaptım? Benzetme yaptım. Bir bebek gördüm tıpkı kedi. Tıpkı sözcüğünü kullanarak ne yaptım? Benzetme yapmış oldum. Demek ki bu ifadelerle gibi, sanki andırıyor, tıpkı gibi sözcüklerle yapılmış benzetmeler varsa orada o paragrafta düşünceyi geliştirme yollarından benzetme kullanılmıştır diyebilirim. Peki örnekleme dediğimizde düşünceyi inandırıcı ve anlaşılır kılmak için örneklere başvurmadır örnekleme. Soyut haldeki düşünceyi somut hale getirme de diyebiliriz. Mesela bir paragrafta iletişim araçlarından bahsediyor. Mesela paragrafta şöyle bir cümle geçiyor diyelim. İletişim araçları çağımızın olmazsa olmazlarındandır. Telefon, radyo, bilgisayar gibi araçlar hayatımızı kolaylaştırır ve iletişimi sağlamaya yardımcı olur. Nedir mesela? Burada ne yaptı? İletişim araçlarını örnekledi değil mi? Telefon, radyo, bilgisayar gibi araçlar dedi. Dolayısıyla orada ne kullanmış oldu? Düşünceyi geliştirme yollarından o paragrafta hangisi kullanılmış oldu? Örnekleme kullanılmış oldu. Peki son olarak tanık gösterme dediğimizde burada bir nikah var ve nikahta ne var? Şahitler var değil mi? Şahit ya da tanık diyebiliriz ona. Peki yani birini şahit tutma, birini tanık gösterme. Düşünceyi kanıtlamak için o düşünce alanında yetkin bir kişinin görüşüne yer verme değil mi?
Doğrudan yahut dolaylı olabilir bu yetkin kişinin görüşüne yer verme durumu. Mesela o da öyle diyor gibi bir ifade kullanılabilir. Mesela ortaya bir düşünce atar yazar ve der ki profesör bilmem kim de zaten böyle demiştir ve bu da benim düşünceme uygundur der. Yani o profesörden bahsederken ne yapmış olur? Tanık göstermiş olur. O profesörün söylediği şeyi öne sürerek ne yapmış olur? Kendi düşüncesini destekler ve tanık göstermiş olur. Dolayısıyla ne olmuş olur orada? O paragrafta düşünceyi geliştirme yollarından tanık gösterme yolu kullanılmış olur.